Egeyön T V'nin değerli izleyenleri, bugün böyle yeşilliklerin arasında programı farklı bir yerde çekiyoruz. Neden? Çünkü sanayi odasında heyecanlı bir seçim yarışı başlamıştı. E, ama tam bu seçim yarışının son on beş gününe girdiğimiz bölümünde Sayın Okan Konyalıoğlu duyduk ki gözünden ameliyat oldu. Ve hemen aldık kameraları, Sayın Konyalıoğlu'na bir geçmiş olsuna geldik. Sayın Okan Konyalıoğlu, çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim Ahmet Bey. Çok kibarsınız. Önceden planladığımız, programladığımız bir çekimdi. Konusu geçmiş olsun ziyareti değildi ama artık geçmiş olsun ziyareti haline geldi. Programı bölmediğiniz, devam ettiğiniz için bu hassasiyetinizden dolayı da size teşekkür ederim.
Öncelikle izleyicilerimizle bir bilgi verelim. Hı. Ne oldu? Gözünüzde daha önceden böyle bir rahatsızlık var mıydı? Yoksa bir kaza mı geçirdiniz? Ani bir rahatsızlık mı oluştu?
Bizim bundan yaklaşık iki hafta önce Denizli Sanayi Odası'nın yine dört beş ay önce planlanmış Amsterdam'da Ülker Yörükoğlu Bilim Sanat Merkezi öğretmenleriyle birlikte planlı bir faaliyetimiz vardı. Biz de Sayın Mehmet Cilloğlu'yla birlikte Denizli Sanayi Odası temsilcisi olarak bu planlı aktivitenin içinde bulunacaktık. Ee, çok da önemsediğimiz yeni dünyanın aktivitelerinin Bilim Sanat Merkezi'ndeki hocalarımıza eğitim haline verilecek bir e, aktiviteydi. Bunca işimizin arasında ki son dönemde seçim çalışmaları da bunun üstüne gelmesine rağmen biz bu kıymetli aktivitenin Denizli sanayisine orta ölçeği, orta dönemde ve uzun dönemde faydası olacağına inandığımız için e, hocalarımızla birlikte yaptığımız bu aktiviteye katılmakta ısrarcı olduk. Seçim e, havasında olmamıza rağmen, seçim satımı halinde olmamıza rağmen. Tabii normalde zaten son dönemlerde yoğun bir tempomuz vardı. Hem iş hayatımızdaki malum ülkenin durumu, talebin azalması dünyada, dünyada resesyonel hareketlerin ülkemize ve şehrimize yansımasının getirdiği gerginlik, bunun ötesinde sanayi odası seçimleri, üzerine bir de böyle çok önceden planlanmış ama halihazırdaki çok yoğun tempoda götürdüğümüz hayatımızın üstüne bir aktivite daha geldi. Herhalde ben şöyle yorumluyorum. Vücudu çok zorladık diye değerlendiriyorum. Benim sabah yürüyüşlerim oluyor. Nerede olursam olayım. Sabah beş buçuk gibi kalktım. Sayın Mehmet Cillov da sağ olsun, o da eşlik eder bana bu yürüyüşlerimde. altı gibi otelde Amsterdam'da aşağı indim. Bir baktım gözümde flash çakıyor sağ gözümde. Ya Mehmet dedim, değişik bir şey var benim gözümde. E, habire flash yanıp sönüyor. Sonra sağ sol gözümü kapattım. Sağ gözümde flu gördüğümü gördüm. Fark ettim. E, yürüyüş dönüşünde burada yakın dostum Hüseyin Karadavut var. Göz doktoru arkadaşım. Onu aradım.
Ya geçici de olabilir. Bir gün daha geçsin bana tekrar bilgi verdi. Ertesi gün anlattım gelişmeyi. Bu da biraz tehlikeli bir konu galiba. Hemen gelir gelmez bakalım. Sağ olsun gelir gelmez hemen kontrole aldı beni. E, ara ara gözümden de sıvı çıkıyor. Bu ameliyat sonrası normalmiş bu. Çekim esnasında da böyle e, gözümü koruyorum bazen. Gelir gelmez de baktı. iki üç gün takibe devam etti ve eğer ki müdahale olmazsak daha büyük sıkıntılara sebep olabilir diye. İki gün önce cumartesi sabahı beni ameliyata aldı. İki buçuk saat süren bir ameliyattı. Zor, riskli bir ameliyattı. Sağ olsun Hüseyin Karadavut ve ekibi, Vizyon Göz ekibi başarılı bir ameliyat olduğunu ifade ediyorlar. Ben de şu anda daha iyi hissediyorum kendimi. üç dört ay biraz görüşümde sıkıntı olacağını ama üç dört ay sonra da eskisinden daha iyi göreceğimi ifade ediyorlar. Hayat bu. Hayatın içinde iniş çıkışlar var.
Peki Sayın Okan Konyalıoğlu, bu göz ameliyatı sanayi odasındaki girdiğiniz seçim yarışında sizi olumsuz etkileyecek mi? Yani çalışmalarınızı etkileyecek mi?
Daha önceki demeçlerimde de söylemiştim. Bunların hepsi bir deneyim aslında.
Evet.
Yani hayatta sizlerin de hepimizin, kameraman arkadaşımızın da benim de sizin de hepimizin hayatı deneyimlerle geçiyor. Ben konuşmalarımda etkilendiğim bir şey vardı okuduğum kitaplarda. Görme engelli arkadaşlarımızın topluluk içerisinde yemek yemekten çekindiklerini okurdum hep. Ve bunu konuşmalarımda da kullanmaya başlamıştım. İlk ameliyattan çıktığımda iki gözüm de kapalıydı. Eşim sağ olsun, ailem hep yanımdaydı. Şimdi çorba veriyorlar bana. Elime kaşığı veriyorlar. Ben alıyorum. Ağzımı bulmaya çalışıyorum. Ben bunu konuşmalarımda kullanıyordum.
Evet.
Görme özürlü, görme engelli arkadaşlarımızın böyle bir sıkıntısı varmış. Ben bundan çok etkilendim diye ve bunu deneyimledim kendim. Bir gün boyunca çorbayı içerken ağzımı bulmaya çalıştım. İşte bunlar baktığınızda hepsi bir deneyim. Hep hepsinden ders alarak çıkıyoruz. O anlamda da yani tabii ki olmasa daha iyiydi ama sonuçta bir deneyim daha kazanmış oldum.
Buradan engelli insanları yaşayarak bir nebze daha fazla tanımış oluyoruz.
Ya tabii bir deneyim daha kazanmış oldum.
Evet.
O tarafından bakıyorum konuya biraz da.
Peki buradan teknolojik bir ziyaret yaptık dediniz.
Hı hı.
Denizli sanayisi teknolojiyi yeterince zamanda bir yerinde kullanabiliyor mu?
Sayın Deda, Denizli üretim faktörleri, üretim enstrümanları anlamında baktığımızda bence en hızlı, en teknolojik makineler şehrimizde var. E, lokomotif sektörümüzün tekstil sektör olduğunu düşündüğümüzde e, en hızlı makineler tekstil sektörümüzde var. En hızlı makinalarımız, en teknolojik makinemiz kablo sektöründe var. Mermer sektöründe artık bu makineler yapılır da hale geldi. Şimdi baktığımızda makine sektörümüzün de hem mekanik tarafta hem yazılım tarafında kendisini çok geliştirdiğini ben görüyorum. Ama bunu bir sistem içerisinde, yani işletmelerin dijitalleşmesi, biz dijital makineler yapıyoruz ama işletmelerimizin dijitalleşmesi bizim verimimizi daha çok artıracak bir konudur. Bu tarafta biraz gelişime açık noktalarımız var. Biz de bunları işte sanayi odasında yönetime geldiğimizde ele alacağız. Projelerimizden bir tanesidir. Ve o anlamda Denizli'nin Bu tarz bizim gittiğimiz, hocalarımızla birlikte katıldığımız toplantılarda ve konferanslarda, işte Ülker Yörükoğlu Bilim Sanat Merkezi ile hocalarıyla gittiğimiz toplantılarda sanal gerçeklik ve artırılmış gerçeklik, hatta ve hatta artık bunun karması olan karma gerçeklik eğitimleri aldık. Daha doğrusu hocalarımız aldı, biz eşlik ettik. Biz de anlamaya çalıştık. Anladığımız oldu, anlayamadığımız oldu. Ama hocalarımızın çok katkı aldığını gördük. Tabii bunlar bugün hocalarımıza geliyor. Yarın hocalarımızdan öğrencilere, öğrencilerden de Denizli sanayisine aktarılacak. O yüzden çok kıymetli olduğunu değerlendiriyorum.
Peki Denizli'de genelde baktığımızda kablo sanayisinde makineler yapılıyor.
Hı hı.
Efendim e, mermer makinelerinde ileri bir boyuta geldik. Çerez makineleri, bunun gibi ayakkabı sektöründe olsun makineler yapılıyor. Sanayi odası işbirliğiyle örneğin önümüzdeki dönemde robotlarla ilgili ve daha teknik makinelerin yapımıyla ilgili çalışmalar olabilir mi?
Yani bunu Endüstri dört sıfıra uyumlu fabrikalar, işletmeler diyebiliriz. Bu şu anda mermer sektöründe bir arkadaşımız, Ionic Stone, Celil kardeşimiz mesela bir kapalı fabrika yapma girişiminde, böyle bir sürecin içerisinde. Makineciler tarafından baktığımızda bu iyi gidiyor. O arkadaş, makineci arkadaşlarımızın hem maksiyat önderliğinde olsun hem bireysel olsun çok faydalı aktif çalışmalar yapıyorlar. Bunun dışında bunu tek sektöre bağlamak da doğru olmaz. Çünkü yüzde kırkını kapsayan bir tekstil sektörü var. Ciddi bir kablo sektörü var, mermer sektörü var. Makine, bunu destekleyen makinacılarımız var.
Gıda ve tarım sektörü var.
E, gıda tarım var, dericiler var. Küçük gibi görünmekle beraber onlar da artık niş ürünler yapmaya ve kendilerini de dijital ticarette globalde konumlamaya başlamış derici arkadaşlarımız var. Rakamı küçük olduğu için göz görmüyor ama önümüzdeki dönem çok firmalara örnek olacağını düşündüğümüz arkadaşlarımız var. Tekstil sektöründe çok ciddi ayrıcalıklı iş yapan, yine globalde kendini konumlayan, dijital ticareti sermaye içerisinde pay ayıran firmalarımız oluşmaya başladı. Yani artık Denizli'nin güncele reaksiyon veren kas gücü oluşmaya başladı. Şunu söylemek istiyorum. İş modellerinde arkadaşlarımız revizyona gitmeye başladılar. İşte mesela birçok firma, kimisi tişört yapıyor, yurt dışına satıyor. Birebir de, yani B iki C diye adlandırdığımız direkt müşteriye e-ticaret becerisiyle. Kimisi çocuk kıyafeti satıyor. Yani hep böyle bulk satışlar, yani konteyner bazlı satışların dışında şu anda e-ticareti artık hayatının içine bir gerçek olarak alıp kullanan firmalarımız da oluştu. İş modellerini herkes e-ticareti koymaya başladı. Ben geleceğin burada olduğunu düşünüyorum. Geçen hafta D H L'in bir toplantısına katıldım. Onlar mesela resesyonu öngörmüyorlar. Sebebi de e-ticaretin çok hızlı büyüyeceğine inanıyorlar ve e-ticaretin bütün firmaları şu anda resesyonla yüz yüze muhatap olduğunu düşünen firmaların Dijital tarafa sermaye ayırmaları halinde dijital ticarete belki kısa vadede değil ama orta ve uzun vadede çıkışa gideceklerine inanıyorlar. D H L firması da yüz yetmiş üç ülkede konumlanmış, her taraftan geri bildirim alan bir dünya devi. Dolayısıyla çok önemsediğim bir konu. Benim kendi şirketlerimde de önemsediğim, yani iş modellerimizin belki yaptığımız iş şu anda resesyondan etkileniyor gibi görünüyor olabilir Denizli'de ama iş modellerimizle, iş yapma şekillerimizle odaklanarak, değişiklikler yaparaktan ben bu resesyondan kısa vadede olmasa bile orta vadede başarıyla çıkacağımıza, ders alarak çıkacağımıza inanıyorum.
Peki tam bu noktada ekonomik bu gelişmeler karşısında sanayi odasının yeni yönetimi bu tür çalışmalara kendini hazır e, bulmalı ve hazırlamalı diye düşünüyorum. Yanlış mı düşünüyorum?
E, Kesinlikle haklısınız. Biz zaten bu maksatla yola çıktık. Projelerimiz yirminin üzerinde projemiz var. E, dijital ticaretin de olduğu, dijital pazar yerinin de olduğu. Yani hem konvansiyonel işlerle dijital, yani bu ticari yapıyı ikiye ayırmakta fayda var öncelikli olarak. Bir tanesini dijital taraftan bakmak lazım, bir tanesini halihazırdaki konvansiyonel yapıdan bakmak lazım. Bu lütfen şöyle algılanmasın. Ya konvansiyonel yapıyı kapat, dijital tarafa geç değil. Konvansiyonel taraftaki yüz birim sermayemiz, iş yapma gücümüz, insan kaynaklarımız, iş modellerimizin yüzde birini, yüzde ikisini, yüzde üçünü yavaş yavaş bu tarafa ayırarak geniş bir taban oluşturmak bizim ve arkadaşlarımızın dillendirdiği konu.
Koordineli gitmek önemli.
Tabii ki yani bilmediğimiz bir işe sermayemizin anasını ayırmak değil. Bunu yapan firmalarımız var. Denizli'de benchmark yapabileceğimiz, örnek alabileceğimiz, dışarıdan hizmet alabileceğimiz organizasyonlar var. Biz sanayi odasında bunu oturtmaya çalışacağız önümüzdeki dönemlerde. Hevesimiz bu doğrultuda. Bu taraftan da ben başarılı olacağımıza inanıyorum. Çünkü artık dünya çok küçüldü. Bugün eskiden size hemen kısa bir örnek anlatayım. Geçenlerde Avrupa Birliği, E B R D, European Bank of Research and Development Bankası'ndan bir kredi işlemimiz var. E B R D'nin merkezi İstanbul'da, teşvik birimi Ankara'da, biz Denizli'deyiz. Normalde sekreteryalar görüşüyor, toplantı yerleri ayarlanıyor, İstanbul'a gidiyoruz, uçaklar ayarlanıyor, onlar Ankara'dan geliyor, biz Denizli'den falan. Ya bunları niye uğraşıyoruz? Zoom'dan bir toplantı yaptık, bir saatte teşviğimiz çıktı, kredimiz onaylandı, hiç kimse yerinden kımıldamadı. Oteller ayarlanacaktı, uçak biletleri ayarlanacaktı, e, takvimler ayarlanacaktı. Yani dijital dünya artık her tarafta var. Dolayısıyla bizim bunun hayatımızın içine zaten şirketlerimiz buna yatkın. Covid bunu, Covid'in belki tek pozitif tarafı bizi dijitalde konumlaması oldu. Tabii Covid pandemisinden sonra değişen tekrar eski alışkanlıklarımız döndü ama bize bıraktığı pozitif tarafları da oldu. Bu gibi konular var Covid tarafında da.
Peki sanayi odası e, yönetimde iddialısınız, iyi çalışmalarınız var. Dijital anlamdaki bu çalışmalarınızı ileriki dönemde fuara da dönüştürebilir misiniz? Denizli'yi sanayi odası olarak üretimde ve makinalaşmada ve dijitalde, e, dijitalde daha farklı tanıtabilir misiniz? Böyle bir e, projeniz var mı?
Ya bu Covid pandemisi döneminde bunlar yapılmaya çalışıldı. Fakat bu yeterli karşılık bulmadı. Belki biz tam oturtamadık. Çünkü arkasından Metaverse alemi geldi. Artık insanlar sanal dünyada fuarlar, sanal dünyada alışveriş merkezleri falan filan. Bu gibi süreçler yaşanıyor şu anda. Dijital fuarlar konusu deneyimlemeye çalıştık. Çok pozitif karşılık alamadık. Ama tekrar söyleyeyim. Yani bu uygulayıcı tarafından yeterli miktarda detaylandırılmamış olabilir, anlatılamamış olabilir. Belki süreç buna hazırlıklı değildi. Ama bunun ötesinde Denizli için baktığımızda Denizli'yi kuvvetli olduğu kasları tarafında tekstil ve makina diyeyim, kablo diyeyim, mermer diyeyim veya diğer sektörlerde birkaç tane fuarda biz merkez haline getirmek istiyoruz. Yani sanayi odası olarak Denizli'nin fuar şehri yolculuğunu çok ciddiye alıyoruz. Denizli'de şu ana kadar ciddi anlamda kat, katılım gösterilen hem ziyaretçi hem katılımcı olarak ciddi bir fuar organizasyonu olmadı. Bugün Konya dediğiniz zaman kafanızda oluşan birkaç sektör fuarı var. Bursa dediğiniz zaman var, İstanbul dediğiniz zaman var. İzmir'de vardı, onlar da kaybetti bu zemini. Ben Denizli'de Sanayi Odası'nın desteklediği bir yapının oluşması gerektiğine inanıyorum. E, vasıflı fuarcılık anlamında. Belki sanayi odası bir sektöre sahiplenir, ticaret odası başka bir sektöre sahiplenir, İhracatçılar Birliği bir sektöre sahiplenekten Denizli'yi e, güzel bir fuar merkezi haline getirebileceğimize ben çok yürekten, kalpten inanıyorum.
Peki geçtiğimiz günlerde Almanya'da bir fuar oldu. Otomotiv yağ sanayisi ile ilgili, hatta Avrupa Denizler Derneği de ziyaret etti başkanı o fuarı. E, bu dijital gelişmelerde insan unsurunun ve yurt dışındaki yaşayan hemşirelerimizin de bilgilendirilmesi ve birlikteliğe dahil olmasında fayda var mı?
Şimdi şöyle, tabii biz aldığımız geri bildirimlerden projelerimizi çıkarıyoruz. Ben sizin programlarınızı da izliyorum. Birçok iş insanımızın da verdiği geri bildirimleri e, görüyorum. Şimdi iş insanlarımızdan şöyle geri bildirimler geliyor. Ya fuarda odalar geliyor, işte sanayi odası geliyor, ticaret odası geliyor, birlikler geliyor, herkes hayırlı olsun ziyaretine geliyor. Ama zaten biz bunlarla şehrimizde iç içeyiz. Ama diğer taraftan da işte oda yönetimleri, birlik ve borsa yönetimleri bir katkı koyma, görünürlüğünü sağlama peşinde. Tabii sizlerden aldığımız geri bildirimlerle, iş insanlarından aldığımız geri bildirimlerle şunu gördük. Odalarımız, oda yönetimlerimiz yine oralarda olsunlar ama bizim oradaki standlarımızı ziyaret etmemizin oradaki iş insanımıza bir katkısı yok. Frankfurt'taki, Hannover'deki, Verona'daki veya başka şehirlerdeki fuarlara bizler gidelim ama gittiğimizde de o bölgenin ticari ateşesi, o bölgenin Avrupa İş İnsanları başkanları, birlikleri var. Onları toplayalım biz. Onların birebir de hukuku olan, Türkiye ile ticaret olan olmayan, çünkü bazen e, oradaki Türk iş insanları da artık çok kuvvetlendi. İşte Filipinler'den ürün alanı biliyorum ben, Vietnam'dan alanı biliyorum, Hindistan'dan, Pakistan'dan. Denizli Yöneticiler, oda, borsa başkanları aslında o fuarlara ziyaret etmeli ama halihazırdaki yapıda değil. Oralardaki ticaret ateşeleri davet etmeli. Oralardaki Avrupa Türk İş İnsanları başkanlarını, birliklerini davet etmeli ve oralarda o toplantıları sağlamalı.
Yani lobileri güçlendirmeli.
Lobileri güçlendirmek ve bunları daha sonra da dijital ortamda Zoom toplantıları daha da güçlendirmek tarafında konum alınabilir.
Değil mi? Evet.
Belki yapılıyordur bunlar. Yani e, yapılıyor olma ihtimali de var ama ben karşı...
Yani sanayi odası öncülüğünde bu daha da güçlendirilebilir.
Evet, sonuçta sanayi bir çatı organizasyon, üretimin olduğu yer. Üreticilerimizle kendimizden olan satın almacıları bir araya getirmekte fayda var. Fuar için gidilen ziyaretlerde stand ziyaretinden ziyade o bölgedeki Avrupa Türk iş insanlarını koordine ederek bizim oradaki halihazırdaki iş insanlarımıza bir araya getirmek olur. Fiziken de olur, daha sonra dijitalde de olur. Yani o münasebeti sağlamak bence çok kıymetli.
Evet. Son sorum. Rahatsızsınız, fazla da yormak istemiyorum.
Evet.
Sanayi odası seçimleri nasıl gidiyor? Sanayi odası seçimlerinde böyle e, sektörel e, sizin döneminizde bir birliktelik oluşturulacak mı? Yani çerezcisi, e, makinecisi, kablocusu, mermercisi bir bütünlük sağlayacak mı?
Öncelikle ben konuşmamın başında söyleyecektim, unuttum. Benim bu rahatsızlığımdan ötürü ilk arayanlarından bir arayanlardan biri Selim kardeşimdir. Kendisi ve ekibi adına geçmiş olsun dileklerini iletti. Bence bu çok kıymetli. Denizli Sanayi Odası seçimleri şu anda Türkiye'ye bir seçim nasıl olmalı onu gösterdiğini düşünüyorum.
Gerçekten demokratik bir çalışma gidiyor değil mi?
Yani şimdi düşünsenize benim rahatsızlığımdan ötürü onun da canı yanıyor.
Mücadele var.
Şimdi bu çok kıymetli. O yüzden hem kendisine hem ekibine teşekkür ediyorum. Bizim tarafa gelince çok güzel bir çalışma var. Arkadaşlarım çok motive, bir gönül birliği var. Bu gönül birliği ile yapılan bir çalışma. Biz hiç kimseye şu ana kadar yönetim alacağımıza dair bir taahhüt vermedik. Herkes ciddi bir heyecanla ve motivasyonla çalışıyor. Kimsenin koltuğunu almak, kimsenin saçını çekmek, kimsenin kimseye çelme takmak gibi bir yolculukta değiliz. Vizyonumuzu koyduk, projelerimizi koyduk. Sanayicimize diyoruz ki biz bu projeleri yapmak istiyoruz. Bu projeleri de bu ekiple yapmak, yapmayı düşünüyoruz. Diyoruz ki bu projelere bakın, sonra ekibe bakın. Bu projeler yapılmalı mı? Veya ilave olarak şunlar olmalıysa onları da bize geri bildirim verin. Ve bu konuştuğumuz projeleri bu ekip yapabilir mi? Yapabilirse oy verin diyoruz. Yok, olmaz. Sizin projelerinizin bir karşılığı yok veya projeler tamam ama ekibin karşılığı yok. Yani kim yapabilecekse ona oy verin diyoruz. Yani burada bu bizim kişisel egolarımızı tatmin edeceğimiz bir ortam değil. Burada e, tabii ki çok farklı söylemlerle karşılaşıyoruz. Üzüldüğümüz zamanlar oluyor, mutlu olduğumuz anlar oluyor. Bunların hiçbiri kişisel değil. Farkında olmadan kırıyorsak da arkadaşlarımızı, bunun adını burada ben kendim e, ekibim adına da özür dilerim. E, kimseyi kırmak için de çıkmadık bu yolculuğa. Bu yolculuğun merkezinde Denizli sanayisine katkı koymak, Denizli sanayisinin vizyonunu, halihazırdaki vizyonunu geçmişten şu ana kadar yapılanların üstüne güncelle bir şeyler yapmak iddiasıyla geliyoruz.
İyi de gidiyoruz. Biz kazanacağımıza da çok inanıyoruz. Ama bunun finalinde kim kazanırsa kazansın, kazananın Denizli olacağı çok net. Artık bu yarış mecliste de konuşuluyor. Bu yarış Odalar Birliği'nde de konuşuluyor ve örnek olarak gösterilen bir yarış halinde konuşuluyor. İnşallah günün sonunda dördü akşamı, işte yönetimin belli olacağı on biri akşamı yine bir araya geliriz. Yarışan arkadaşlar olarak, oy veren arkadaşlar olarak muhasebesini yaparız ve kazananın da kaybedenin de boyunun uzayıp kısılacağı, sermayesinin azalıp çoğalacağı bir yarış değil bu. Hatta vakit ve nakit harcadığımız bir yarış. Basından da çok destek görüyor. Yani hiç bölücü bir söylem çıkmıyor basın tarafında da. O yüzden sizlere de teşekkür ediyorum. Bütün güzide basın mensuplarımız da hiçbir bölücü tarafta kendilerini konumlamadılar. Eski zamanlarda biraz böyle taraf falan olunuyordu. Şu anda bakıyorum herkese eşit mesafede olmaya çok özen gösteriyorsunuz. Bu da çok kıymetli. Biz mutluyuz bu süreçten.
Çok teşekkür ederim. Egeyön T V size tekrar çok geçmiş olsun diyorum.
Rica ederim.
Her şey de gönlünüzce olsun.
Teşekkür ederim Ahmet Bey bu fırsatı tanıdığınız için. Hem ekibinize hem de Denizli sanayicisine katkı koyması umuduyla bu seçim yarışımızın.